Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde yoğurt nasıl yapılır onu anlatacağım. Yoğurt bizim sofralarımızın olmazsa olmazıdır. Ben de sizlere sulanmayan taş gibi yoğurt nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak tenceremizin altını ıslatıyoruz. Süzgecimizin üzerine kalın bir tülbent koyarak bütün sütümüzü süzüyoruz. Tabii ki yoğurt yapımında çiğ süt kullanacağız. Süzdürmüş olduğumuz sütü ocağımıza koyuyoruz. Bu aşamada ocağımızın altı tam açık olacak. Tabii ki yoğurt kaynayana kadar başından da hiç ayrılmıyoruz. Kepçeyi sütün içerisine koyuyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra kepçeyi sütün içerisinde bırakıyorum. Kepçe daha çok taşmasını engellemeye neden oluyor. Sizlere tavsiyem sizler de böyle yapın. Karıştırarak ve havalandırarak sütümüzü pişiriyoruz. Karıştıralım ki sütün içerisindeki su buharları çıksın. Ama ne kadar çok pişirirseniz pişirin yine de sütün içerisinde su mutlaka olacaktır. Zaten sütün %93'ü sudan oluşuyor. O yüzden ne kadar çok kaynatırsanız sütünüz o kadar azalır. Sütümüzü pişirmek için, yoğurdumuzu mayalamak için sadece yarım saat yeterli olacaktır. Yani şöyle bir 10 dakika kadar kaynatayım, sonra yoğurt mayalayayım demeyin. Tabii ki sütü ne kadar kaynatırsak içerisindeki yararlı ve zararlı bakteriler o kadar ölür. Ama kaynamayan sütte daha çok bakteri ürediği için bizi daha çok hasta edecek mikroplar oluyor. Kalan faydalı bakteriler de bizim için yeterli olacaktır. Sütümüz kaynadı. Gördüğünüz gibi havalandıra havalandıra kontrollü bir şekilde sütü pişiriyorum. Kaynadıktan sonra ocağın altını yarım ateşe getiriyorum. Bu şekilde ocağın başından hiç ayrılmadan sütü pişiriyorum. Ta ki köpük kısımları biraz daha sönene kadar. Köpükleri iyice söndükten sonra kepçeyi içerisinde bırakacağım ve bu şekilde yarım saat kadar kaynayacak. Kaynama esnasında köpükler azalacağı için o zaman sütümüzün taşma olasılığı daha az olacak. Tabii ki kepçeyi içerisinden çıkartmadan kaynatacağız. Çiğ süt ile yapılan ev yoğurdu probiyotik içeriği daha fazla. Probiyotik bağırsak ve mide için çok faydalı. Ayrıca ev yoğurdu gerçekten çok güçlü bir kalsiyum kaynağıdır.
Tarifimdeki tüm püf noktaları sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Sizler de böyle yaparsanız gerçekten iyi sonuçlar alırsınız. Yarım saat boyunca sütümüzü güzelce kaynattık ve artık altını söndürüp ocağımızdan alıyoruz. Sütü ocaktan aldıktan sonra yarım saat kadar bayağı bir ılıdı. Süzgeçle kaymağın etrafını keserek kaymağımızı tenceremizden çıkartacağız. Yoğurt mayalarken sütümüzde kaymak istemiyoruz. Kaymağı toparlıyoruz, kahvaltıda yemek için bir kenara ayırıyoruz. İsterseniz bu kaymağı tereyağı yapımında da kullanabilirsiniz. Tabii ki ben balla yemeyi tercih ediyorum. Ayrıyeten yoğurdumuzu mayalarken bu kaymak sütün içerisinde olduğu zaman karıştırırken arasındaki boşluklar yoğurdumuzun sulanmasına neden oluyor. O yüzden sütün içerisinde kaymak bırakmıyoruz. Böylelikle sulanmayı da engellemiş oluyoruz. Sütün içerisine serçe parmağımızı sokuyoruz. Çok az bir şekilde elimizi ısıracak kadar sıcaklığın olması yeterli oluyor mayalamak için. Bizim için yeterli oldu. Şimdi artık mayalama işlemine geçiyoruz. Kasemizin içerisine her kilo başı için 1 yemek kaşığı yoğurt koyuyoruz. Yani 1 kilo süte 1 yemek kaşığı yoğurt. Yoğurdu da direkt sütümüzün içerisine katmıyoruz. İlk önce sütle birlikte biraz ılıştırıyoruz. Bu da yoğurdumuzun sulanmamasına neden olacak. Kepçe ile sütten alıyoruz, yoğurdun içerisine koyuyoruz ve yoğurdu güzelce ılıştırıyoruz. Güzelce karıştırın. Bu aşamada karıştırmak çok önemli. Karıştırmış olduğumuz sütle yoğurdu tenceremizin içerisine boşaltacağız. Ve diğer taraftan da kepçe ile karıştırarak yoğurdun bütün sütün her tarafına geçmesini sağlayacağız. Gördüğünüz gibi bir taraftan döküyorum, diğer taraftan da karıştırıyorum. Kalan yoğurdu kepçe yardımıyla süt koyarak onu da alıyorum. Sütle yoğurdu yeterince karıştırdım. İsterseniz sizler tencerenizin içerisinde de mayalanmaya bırakabilirsiniz. Ama benim sürekli yaptığım yoğurt güvecim var. Onun içerisinde mayalamayı tercih ediyorum. Sizler isterseniz bu şekilde yaptıktan sonra kavanozlara da koyabilirsiniz. Her ikisi de olur, hiç fark etmez. Bu yaptığınız işlemlerde bütün yoğurtlarınız gerçekten çok güzel tutacak. Kalan sütü de küçük bir cam kabım var, onun içerisine koyuyorum.
Yoğurtların her ikisini de hazırladım. Üzerlerine kapak örtmüyoruz. Temizce bir tülbentim var. Onu yoğurdun üzerine geçiriyorum. Bir poşet lastiği yardımıyla da sıkıştırıyorum. Sizler de üzerini kapatmadan önce temiz bir bezle bu şekilde yapabilirsiniz. Böylelikle yoğurdumuz buharlaştığı zaman buhar beze yapışmış olacak. Buharlaşma yoğurdun üzerine düşmeyecek. Küçük cam kabımızı da aynı şekilde tülbent parçasının üzerine geçiriyorum ve poşet lastiği ile sıkıştırıyorum. Bu işlemi de bitirdikten sonra bir tane bezimizin üzerine iki yoğurdu da yerleştiriyoruz. Ve üzerlerini bu şekilde kapatıyoruz. Yaz mevsiminde olduğumuz için bu incelik bize yeterli olacak. Eğer çok kalın kapatırsanız yoğurdunuzda ekşime olur. 4 saatin sonunda artık yoğurtların üzerine açıyorum. Yoğurtlar bu şekilde oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletiyorum. Ve daha sonra yoğurtların üzerindeki tülbentleri almadan bu şekilde dolaba kaldırıyorum. Yoğurtları 24 saat boyunca buzdolabında bu şekilde bekleteceğiz. Bu aşamada kesinlikle yoğurtların üzerine kaşık daldırmayın. O zaman yoğurtlarınızda sulanma olur. 24 saatin sonunda yoğurtların üzerindeki tülbentleri çıkartıyorum ve artık kapaklarını kapatıyorum. Artık bu şekilde dolaba kaldırabilirsiniz. Ne zaman isterseniz o zaman açabilirsiniz. 24 saatin sonunda artık yoğurtlarınızı açma zamanı gelmiştir. Gördüğünüz gibi çok güzel, taş gibi ve sulanmayan yoğurtlar elde etmiş olduk. Sizler de bu şekilde yaparsanız yaptığınız yoğurdu gerçekten ağız tadıyla yemiş olursunuz. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.